Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yeni aldığım tavuklara kümes yapıyorum. Yani yer yok. Yer olmadığı için bakın burada e, hepten kenarda böyle bir yer vardı. Orayı bile değerlendirmeye kalktık. Böyle boş boş duracağına. Burada kiviler düşüyor. Zaten kiviler bitti. Kara tavuklar gelip buradan kivi yiyordu ama işte o tavukları mecbur buraya almam gerekiyor. Burayı da bir toparlayacağım zaten. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane eskiden bir kümes yapmıştım biliyorsunuz armutun dibinde. O kümesi buraya almıştım. Yani köpekler hasta hasta olursa dışarıda bir köpek kulübesi olsun oraya bağlarım diye. Zamanında öyle düşünüp buraya koymuştum. Sonra buraya işte bazen baronu koymuştum. Hatırlıyor musunuz? Eskilerde birkaç videoda vardı. Neyse. Şimdi bunu burada boş boş duruyordu. Bakın burayı bu şekil yaptım. İçeriye bir tane şey koydum. Yumurtalık koydum. Burayı böyle yaptım. Arka tarafı böyle kestim. Oradan bir delik yaptım. İstedikleri zaman çıkacaklar. Burayı böyle kapatacağım arkadaşlar. Bakın orayı öyle açtım. Burayı öyle kapatacağım. Burası tavukların bahçesi olacak. Güzel bir alan olacak onlar için de. Yani kötü bir yer değil aslında. Ama yapınca daha da güzel olacak. Baron onları buradan kollayacak. Burayı biraz daha toparlayacağım. Kivi açmaya başladı zaten. Bakın kivi açıyor. Hala kivi var dallarda. Neyse şimdi biraz e, devam edeyim. Bayağı bir iş var çünkü arkadaşlar. Buraya bir kazık çakacağım. Buradan bir giriş kapısı yapacağım ben kendim için. Ama tavuklar bunun içine girecek. E, burası da arka tarafta olduğu için hem rüzgar da almaz. Bu da sağlam yani. Bunu, bunun adı neydi ya? Bununla kapatmıştım. İlk köye geldiğim zaman yapmıştım ben bunu. Ama bakın şimdi işe yarayacak. O yeni tavuklar çünkü orada e, ispenç olan küçük tavuklardaki bir tane horoz çıktı. E, çok kavgacı, sürekli ona saldırıyor. O da ona saldırıyor. Diğer ispenç horozdan korkuyor yeni horoz ama küçük horoz da kavga ediyor. O yüzden onları oradan çıkarmam lazım. Bella.
Aferin Vügü. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. dört beş gün geçti ama belki de altı gün geçmiştir. E, çünkü yağmur falan yağdı. İşte malzeme lazımdı. Kümesi bitirdim arkadaşlar. Yeni yapmış olduğum kümesi. Bakın. Yeni kümes bu şekilde. Vügü, gel istiyorsan sen de bir yeni tavuğun şeyine bir uğra bak gel. Arkadaşlar, bu çingen tavuk harbiden bütün köpeklere gider yapıyor. Şu an buradaki en cesaretli tavuk. Yani e, Vügü bile ona, bakın Vügü geldi. Bakın. Evet, horoz. Sus. Vügü dedi başlarım senin çingenliğine bak. Baba Vügü, Vügü'ye ne yapacak şimdi bak bak. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tavuk gerçekten yürek yemiş. Üstüne ciğer de yemiş arkadaşlar herhalde. Raskol hiç gitmiyor zaten o tarafa. Aferin oğlum benim. Evet, kümesi bitirdim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Gerçekten bu tavuğu da tuttum yani. Bu tavuk ee... sus ya. Bu tavuk beni biraz gıcık ediyordu ama bütün köpeklere kafa tutması, yani e, böyle cesaretli olması hoşuma gitti. Bu tavuğu da buraya aldık. E, buna böyle güzel bir mekan olsun. Aslında burayı bakın şunlar için tasarlamıştım. Bakın görüyor musunuz? Onları buraya alacaktım. Daha sonra dedim ki bu sığır da öbür ufakların yanında lengur gibi duruyor. O yüzden dedim bunu da buraya alayım. Bunlarla anlaşır. Normalde o horozu dövüyordu. İlk geldi zaten horoza bir kafa tuttu. Horoz aldı, vurdu aldığını aşağı. Ee, o da biraz fufuka gibi bir şey öyle duruyor kendi halinde. Bana bulaşma diyor o tavuk. Bulaşırsa o da buna kafa tutuyor ama şu an kavga etmeden geçinip gidiyorlar. Hatta horoz onunla çiftleşiyor ara sıra. Zaten bununla da çiftleşiyor. Bu zaten eşi. Bunu da yanına koydum yani böyle dursun takılsınlar. Çünkü horoz da sıkılıyor arkadaşlar. Ee, sadece bir tavuk var. Öbür horoz alıyor tavukları, geliyor buralarda geziyor. Bu horozun da canı sıkılıyor burada tek tavukla. O yüzden ona da bir tavuk vermek lazım dedim. Hatta bir iki tane daha koyacağım yanına da. Sus bana. Her neyse arkadaşlar. Baron. Baron. Aşağıda köpek görüyor buradan. Şimdi şu yeşillikler tam açınca köpek aşağıyı göremeyecek. Gördüğü zaman da havlıyor. Reyna. Reyna gel bakayım. <laughs> Reyna.
Reyna. Ne oldu? Ha? Tavukla aran nasıl? Raskol, tavukla aran nasıl? Evet arkadaşlar bakın tavuk tavuk çak, resmen çakılıyor onlara. Gagala, e, burunlarını hep gagaladı. O yüzden e, bakıyorlar tavuğu boğamayacağız da. Boşuna gagalanmaya da gerek yok diyorlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi burayı bakın böyle yaptım. Parslar da parsları salınca hemen buraya geliyorlar. Şu teli üstüne koydum. Artık buradan e, köpekler tavuklara e, gaga, yani şunlar zaten köpeklere yaklaşmıyor da bu şerefsiz kafasını buradan dışarı çıkartıyor. O, arkama şey. Kafasını dışarı çıkarınca e, kafasını alacaklar oradan. Tavuğu da dışarı çekecekler doğal olarak. O yüzden anlamıyor işi. O yüzden orayı bu telle kapadım arkadaşlar. Hem de köpekler dışarı kaçmasın diye. Burada kontra plaklar vardı biliyorsunuz. Ee, önceki bun, yani bundan önceki videoda vardı zaten. Onları aldım. Çünkü buranın e, burada da vardı. Bu, buralar hep bu ince tellerle geçtim. Allah'tan vardı. Atmamıştım onları. Onları hep kullandım burada. Çünkü burayı karanlık gösteriyordu arkadaşlar. Bakın böyle geçeyim. Şu an burası ışık almış. Yani oradan gelen ışığı kapatıyordu şey, o kontraplaklar. Ama şu an çok güzel oldu. Işık aldı burası. Burası karanlıktı yani. Burayı daha doğrusu sadece baronun yolu. Yani çok kullanmıyorduk. Ee, bakın kuşlar da geliyor. Kuşlar orada yemiyor arkadaşlar. Onlara da yem bırakıyorum. Ya bu kuşlar zaten normal sıradan olan kuşlar yani. Ama burada sabahleyin kara tavuklar falan geliyor. Siyah sarı gagalı kuşlar var ya, onlar çok güzel. Bir de çıka diye bir kuş var, o da geliyor. Onlar için de mısır bırakıyorum zaten. Birkaç gündür geliyorlar. Zaten burada kivi de var. Kara tavuklar kiviye de geliyordu. Ama kivi bitince onları yine mısırla besleyeceğim. Onlara da e, istikak veriyorum dışarıdaki kuşlara. Evet, burayı böyle güzelleştirdik. Şuradan o tavuk kaçmayı denedi. Orayı da kapattım. E, şuradan kaçtı şu şey var ya, çingen. O her yerden kaçmaya çalıştı ama şu an hiç kaçacak hiçbir yer yok. Her tarafı kapattım. on numara oldu. Zaten kivi ağacı burada. Burayı e, böyle güzel şey yapacak. Yeşillenince burayı daha güzel gösterecek. Şimdi şöyle çıkalım dışarı. Buradan da kümesi göstereyim. Ya burası zaten arkadaşlar böyle çok angari kalmıştı yani. Ama şimdi güzelleşti burası. Bakın burayı toparladım. Burada bir sürü fuzuli malzemeler vardı, bilmem ne vardı. Burayı da toparlayıp bir düzene soktum. Güzelleşti burası. Üzüm asmalarından birkaç tane böyle diktim. Onları da çoğaltacağım. Zaten geçen sene bayağı çoğalttım. Şimdi yine diktim. Üst tarafa koydum zaten. Oraya da diktim. Orası öyle üzümler gelsin oradan yukarı doğru.
Şimdi açıyor zaten. Buraya kapak yaptım arkadaşlar. Hatta dün Cüneyt gelmişti, onunla beraber yaptık kapağı. Bakın böyle şu yumurtalığa daha talaş koymadım. Orada yumurtalık var. Burayı göstermiştim zaten. Şu hemen şu arkadan dışarı çıkıyorlar. Akşam içeri giriyorlar. Ve böyle kapatıyorum. on numara. Artık buradan sadece yumurta almak için burayı kullanacağım yani. Tabii yaparsalar. Dün e, dün şu ilk defa yumurtasını gördüm. Yumurta yaptı ama yani e, almayı unuttum. Gittim geldim, bir baktım yumurtanın başında ziyafet var. Yumurtayı yiyorlar. Yani inşallah bundan sonra alışıp da o yumurtayı yemezler. Yani onun için de ne yapmak gerekiyor bilmiyorum ama inşallah bundan sonra yumurtalarını yemezler yani. Bir tane yumurta yaptı, onu da yedi. Şu zaten hiç yumurta yapmadı herhalde daha. Yapacak mı bilmiyorum. İnşallah yapar. Neyse şimdi arkadaşlar burası gerçekten içime sindi. Eskiden bu tarafı hiç sevmiyordum. Çünkü hep burada fuzuli malzemeler bir şeyler falan. Burası şu zaten eski köpek kulübesiydi biliyorsunuz. Aslında bunun bu tarafına tahta çakabilirim. Tahta da kalmadı. Şu arkadaşlar bakın bunları da buraya koyuyorum böyle. Bakın buradan gelip kara tavuklar, çıkalar yiyebiliyor. Mısır, patlak mısırlar. Buradan da buradan da arkadaşlar kümese girilebiliyor. Buradan ben de girebilirim kümese. Burada suları var. Buradan içeri giriş yapıyorlar. Ama ee, şu girmiyor. Burada duruyor. Şurada zaten bakın bu üstte de o yandaki kontra plakları, oradaki kontra plakları bu üste koydum arkadaşlar. Bakın böyle üste koydum. Yağmur yağarsa yani bu alanda durabilirler. Burada e, bir buçuk metrekare falan bir alan var. Burada durabilirler. Yağmur yağarsa buraya yağmur almaz. Burayı e, bakın şöyle beş onlar koydum. Üstünü de kapattım uçmasınlar kaçmasınlar diye. Dışarıdan buraya, buradan da dışarıya kimse çıkamaz ama kuşlar, küçük kuşlar buradan, buralardan gelip girebilir. İçeri girebilirler. Girmek isterseler gelsinler yani. Mesela kışın falan belki buraya girerler. Burayı da böyle çimle doldurdum arkadaşlar. Yukarıdan çim aldım. O çimlerle bu arayı doldurdum. Üstünde toprak attım. Tekrar o çimlenecek. Yani çok güzel oldu. Buradan kaçma şansları şuradan. Aa, burada bak ufak bir alan kalmış ama buradan kaçamaz yani.
Buradan böyle çim bittiği zaman birleşecek yani. Buradaki çimle birleşecek. Zaten şurayı çakıl aldık arkadaşlar. Çakıl yukarıda. Şöyle şuraya, buraya kadar beton dökeceğim. Bu beton burayı, bu çünkü çamur pisliğini alacak. Kenar çim olacak çok güzel bir şekilde. Şuralar zaten hep çimlenecek. Bu ortası da beton olacak. Şuraya biraz daha böyle kiremit miremit malzeme koyarsak burası da güzelleşecek. Beton olunca daha da iyi olur yani. Şimdi böyle temiz oluyor o zaman. Yani kenarlar zaten arkadaşlar, hani bazen diyorlar her taraf beton. Her taraf beton değil yani, sadece bu yürüyüş alanı en azından temiz olsun. Çünkü buradan yağmurda buradan çıkma şansınız çok zor. Acayip kayıyor. Çok dik burası, böyle bakmayın buraya da. Şöyle tutarsam daha iyi anlarsınız belki. Böyle. Şurada zaten diğer tavuklarım var. Orası da efsane bir kümes. Orayı da dört beş ay önce herhalde inşa etmiştim. Bayağı güzelleşti burası arkadaşlar. Fuzuli bir alandı burası. Böyle diken oluyordu işte, ifteri mifteri falan. Boş yani. Burası zaten bomboş. Ama bakın burası da bir şeye benzedi. Şimdi şurayı, şimdi kiviler de bunun üstüne düşüyor ama olsun. Bunları, kivileri de kuşlar yiyor zaten. Ziyan olmuyor. Şimdi arkadaşlar buralardaki şu şu geçen sene ektiğim, bakın tutmuş o. Bunları da ektim. Buralarda üzüm asmaları olursa yemyeşil güzel olacak. Buralara zaten hep karayemiş ağaçları dikmiştim. Onlar da tuttu. İncir falan diktim. O incirler de tuttu. Şu karayemişi hatırlarsınız belki. Videoda söyleyerek dikmiştim bunu. Takipçilerim için dikiyorum. Belki de üç dört sene oldu arkadaşlar. Bu karayemiş, o karayemiş. Bakın ne kadar büyüdü. Kivi ağacını verdim. Yani karayemişe en azından kiviler şey yapsın. E, sarılsın bir şey olsun. Yani bu karayemişlerden meyve beklediğimiz yok. Burada yeşillik olsun diye, kuşlar gelip konsun diye dikmiş olduğum ağaçlar yani. Yoksa karayemiş her tarafta var. Bakın orada var, aşağıda var, diğer taraflarda var. Dolu yani. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bunların yumurtalarını sabah aldım. Şimdi bunların çıkma saatine daha var. Biraz daha takılsınlar burada. Zaten yemlerini tam bitirmiyorlar. Bu arkadaşlar tavuk başına kaç gram yem vermem gerekiyor? Onu yani yemi fazla mı veriyorum? Onu tam bilmiyorum. Tavuk başına yani bir tavuk kaç gram yem yemesi gerekiyor? Bilen arkadaş varsa onu yazabilirse iyi olur. Ben kovayı doldurup veriyorum. Bazen fazla yem vermek iyi değil diyorlar. Yağlanıyor diyorlar. Mısır az, çok az mısır da katıyorum tavukların yemine. Katmamam gerekiyor mu bilmiyorum aslında. Onu bazıları diyor ki mısır yağlandırıyormuş bilmem ne. Yumurtayı kesiyormuş. Çok koymuyorum gerçi de.
Mevzu bu şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir kümes oldu. Burası da değerlenmiş oldu. Yani artık burayı çünkü köpeklerin, yani bir köpeği buraya koyamayız. Buradan dışlayıp da buraya bağlayamayız köpeği. Bu kulübe böyle fuzuli duracağına burada tavuklara en azından bir mekan olmuş oldu. Şu tavuklar zaten arka tarafta çok sıkılıyordu. Orası diğer horozlarla kavga ediyordu. Küçük horozlarla. Onları mecbur kapatıyordum orada. Yani kapalı alanda durup sıkılıyordular. Şimdi burada açık hava manzaraları var. Yani şimdi burada videoda belli olmuyor ama bakın manzara bu şekilde yani. Manzara bu şekilde. Güzel manzaraları da var yani. Vigü! Vigün! Aferin Vigün. Aferin kuzuma benim ya. Raskol. Raskol'ü dün tavuk deldi ya. Bakayım gel burnunu bakayım. Bakayım. Aferin Raskol. Şimdi şey yapmam gerekiyor. İçeriye talaş ayarlayacağım. Talaşlarım poşetini bulamıyorum arkadaşlar. Talaş koyup. Dün yumurta yaptı, bugün yapmayacak herhalde. Bugün yaparsa bakacağım yumurtasını yiyor mu? Ne diyorsun lan? Ha? Bak bak bana da bana bile saldırıyor şerefsiz ya. Ulan gel buraya. Lan bu tavuk tam bir cinayet ya. Gel bakayım bak. Aa! Allah belanı vermesin senin tavuk. Sen daha bir gerizekalı çıktın ya. Of. Mal. Biz de seni salak diyoruz ya. Oo, bunun gagası da çok sivriymiş ya. Baksana şuna. İt oğlu it. İt oğlu it. İt oğlu it. Ulan hayvan oğlu hayvan. Oğlum bunlar hep psikopat oldu ya. Buraya gelince salak gibi bir şeydi. Şimdi baksana. Ayağındaki mantar da belki düzelir burada ya. Buranın toprağı ilaçlı.
Baksana onun gagası ne biçim ya. Bunun gagası çok güzel. Bak bunun gagasına bak. Tam bir tinerci de gagası var sende. Bak bak. Buranın üstünde bir sürü fuzuli şeyler vardı. Böyle gıcık ediyordu beni. Çok iyi oldu. Şu an içim rahatladı burada arkadaşlar. Burası bir sorundu. Şimdi e, Al Capone'un orası var. Orada da birkaç fuzuli şeyler var. Orayı da yapacağım. Yani orayı yapmak için de biraz zaman lazım. Bugün yetişmez. Oraya da bir başlayacağım. Orayı da bitireceğim inşallah. Ya bugün. Şimdi seni söylüyorum. Bu bugün var ya. Reyna. Evet arkadaşlar. Mevzu bu şekilde. Bugün Escobar'ı salmıştım. Escobar geldi. Biraz geç geldi. Yukarılara gitti. Ama şimdi Escobar'ı arabayla da yürüteceğim. Escobar'ı çıkardığım zaman Raskol'ü falan içeri koyuyorum. Raskol, Escobar böyle dana gibi koşup Raskol'le şey yapabilir. Raskol yani böyle hırlar mırlar, o zaman sıkıntı olabilir arkadaşlar. Raskol bazen böyle beklenmedik şeyler yapıyor. Şşt. Çum, çum. Hayır. Ya. Sus lan Bella. Korsan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.